Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde izleyicilerimiz tarafından beğenilen, sevilen Emanet dizisinin konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla her zaman beğenilmiştir arkadaşlar. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.